Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ordu'da mitingde konuşan Başkan Erdoğan, milyonlarca emeklinin merakla beklediği emekli ikramiyesinin tutarını açıkladı. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Ordu'nun Altınordu ilçesindeki Cumhuriyet Meydanı'ndaki mitinginde konuştu. Başkan Erdoğan emekli ikramiyesinin üç bin lira olduğunu açıkladı. Erdoğan açıklamasında Erdoğan, emeklilerimizin bayram ikramiyelerinde bütçe imkanlarını tekrar zorlama pahasına bir artış yapmayı planlıyoruz. Önümüzdeki bayram bu rakamı yüzde elli artış ile üç bin liraya yükselteceğiz, ifadelerini kullandı. iki bin on sekizde bin Türk Lirası ile başlayan emeklilere bayram ikramiyeleri iki bin yirmi üçte iki bin T L'ye çıkartılmıştı. Böylelikle Cumhurbaşkanı'nın müjdesiyle ikramiyeler iki bin T L'den üç bin T L'ye çıkartıldı. İkramiyeler her yıl Ramazan ve Kurban Bayramları öncesi emeklilerin hesaplarına yatırılıyor.